Bu büyük büyük yani.
Hı? Video çekiyorum ikimizi. İkimizi video çekiyorum. He?
<laughs> Fotoğraf çekiyor.
Video, video.
<laughs>
Herkes görsün seni, tanısın. Herkes diyorum görsün, tanısın seni.
Kaç yaşında?
97 yaşında İlyas amca.
Tamam.
Değil mi?
Doğru.
Evet.
25 doğumluyum.
1925 doğumlu.
25.
Kaç kitap yazdın?
Bununla 6 oldu.
6. kitap. Kaç senede yazdın?
90'dan sonra.
90'dan sonra. 90 yaş.
7 senede.
7 senede.
90'a kadar uyuduk. <laughs> 90'dan sonra uyandık.
<laughs> Evet, İlyas amca 97 yaşında. 90 yaşından sonra 7 tane kitap yazdı. 7. yazıyor şimdi. Siz evinizde oturun. <laughs> Evde otursunlar bunlar, çalışmasın.
<laughs>
Ne demek ister? Bunlara ne söylersin? Çalışmayanlara ne söylersin? Çalışmıyor bunlar. Ne diyelim bunlara? Çalışmıyorlar.
Bak bu
İlyas Kalay.
bir de senin verdiğin kitap var. Seni hazırladım.
Ha, benim hazırladığım kitap da var.
<laughs> Onu getirdi anına bir hatırla.
Onu getir de göre bakalım. İlyas amca köy enstitüsü mezunu. 1925 doğumlu. Siz evde oturun. <laughs> Evde öyle boş boş oturun. İlyas amca boğa burcu. Çalışkan adam. Beni aradı. Bir şeyler bir şeyler aktarılacakmış. Geldim.
Bunu biliyorum değil mi? <laughs> Seni burada söyledim var.
Evet. İlyas amcayla bu kitabı beraber hazırladık. Kendisi kurşun kalemle yazmış. O kurşun kalemi aldım ben.
Bak.
Bilgisayara geçtim. Noktasını virgülünü koyduk. İlk kitabı İlyas amcanın. 90 yaşındaydı o zaman. Eğitimin Gücü. Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği yayınlarından çıkarttı.
Bitti mi o? <laughs>
Değil mi?
Bu ikinci.
Bu da ikinci. Siz evde boş boş oturun. <laughs>
Bu üçüncü.
Bu üçüncü. İlyas Kalay. Köy Enstitülerine ait gerçekler. Okumayın siz. Habire homini gırtlak evde. <laughs>
<laughs>
Gel gel otur.
Şimdi iki tanesi de bu işte. Bunlar matbaaya girecek iki tane.
İki tane daha matbaaya girecek şimdi.
İşte şimdi gösterdikleri var, bir de bunlar var yani.
Evet.
Bunlar basılmadı ama. Daha matbaaya gidecek işte, hazırlıyoruz.
Evet. Hazırlıyoruz. Gel otur.
Maşallah İlyas amcama. 97 yaşında, 97. Çalışkan adam.
<laughs>
Çalışanın elması kızarır. Sağlıklı olur, sağlıklı yaşar. Evde hep boş boş oturmayın.
Ben götürdüm Manisa'ya ya.
Evet.
<laughs> Televizyonda.
Evet. Beraber televizyona çıktık.
Beraberdik.
Evet.
<laughs> O zaman burada şöyle.
Evet. Şimdi bu fotoğrafları buraya mı atacağız?
Ha.
Hangilerini?
O çıkardı. <laughs> Nereye gittim orası?
Burada, burada.
Ha. Kapanmış.
Şimdi bunu